Merhaba, bu sunum videosu C S Teknoloji Şirketi tarafından sizler için hazırlanan bir iş ortaklık teklifi içermektedir. Social Marketing ismiyle oluşturulan bu yeni nesil kazanç fırsatı, paranın dijital geleceğinde sizlere faydalı bir partnerlik sunmayı hedefliyor. Şimdi geriye yaslanın ve birlikte bu iş modelini detaylı olarak inceleyelim. Hepimiz sağlıklı kalabilmenin, gelir seviyemizi yükseltmenin ve hayatımızı özgürce yaşamanın hayalini kuruyoruz. Ve bunun için de günümüzün çok büyük bir bölümünü çalışarak geçiriyoruz. Fakat geleneksel yöntemler ve içerisinde bulunduğumuz küresel ekonomik kriz nedeniyle hedeflerimizden oldukça uzak durumdayız. Birçok iş sektörü kapanırken milyonlarca kişi yıllardır yaptıkları işlere veda etmek zorunda kalıyor. Fakat artık dünya yepyeni bir çağa doğru tüm hızıyla değişiyor. İnternet bu değişimin öncüsü olurken sosyal medya ile birlikte günlük alışkanlıklarımız, iletişim biçimlerimiz ve tüketim alışkanlıklarımız değişti bile. Şimdi ise daha büyük bir değişimin içerisindeyiz. Bu değişimin öncü teknolojisi blockchain. Blockchain kısaca şifrelenmiş ve değiştirilemez kayıt sistemidir. Bu teknoloji verilerimizi değiştirilemez ve güvenli bir şekilde saklamayı sağlar. Ayrıca bu teknolojinin bu kadar kıymetli olmasının ana nedenlerinden bir tanesi de bir merkeze ihtiyaç duymuyor olmasıdır. Blockchain, sağlık, eğitim ve finans alanlarında büyük şirketler tarafından kullanılmaya başlanan devrimsel bir teknolojidir. Blockchain'i duymamış kişilerin birçoğu mutlaka blockchain'in en popüler ürünü olan Bitcoin'i duymuştur. Bitcoin, blockchain teknolojisi kullanılarak geliştirilmiş, hiçbir merkeze bağlı olmayan ilk ve en değerli dijital para birimidir. Bitcoin'in bu kadar popüler ve değerli olmasının altında yatan ana neden tüm aracıları ortadan kaldırıp kişiler arası para transferini çok küçük komisyonlarla yapmasıdır. Bitcoin'i takip eden süreçte blockchain teknolojisiyle hayata geçirilmiş birçok farklılık ve yenilik içeren yeni kripto paralar da piyasada işlem görmeye başlamıştır. Tüm bu kripto paralar dünyada binden fazla, Türkiye'de ise ondan fazla kripto para borsasında milyarlarca dolarlık işlem görüyor. Kripto para sektörüne en çok ilgi duyan ülkelerin başında gelen Türkiye'nin en büyük borsası bir milyon üyeyi geçmiş durumda. Bu da Türkiye'de blockchain ve kripto para teknolojisiyle ilgilenen, bu alanda somut adım atmış bir milyondan fazla insan demektir. Geleneksel borsalarda olduğu gibi kripto para borsalarında da dijital paraların değerlenmesi üzerinden birçok alım satım fırsatı doğmaktadır. Bu alım satım fırsatlarını değerlendirerek gelir elde eden kişilere ise trader denir. Her an önemli fırsatların oluştuğu bu sektörden sizler de güvenle gelir elde edebilirsiniz. Size bu yolculuğunuzda gerek eğitimleriyle, gerek güvenli ve kazançlı tavsiyeleriyle, gerekse de yeni nesil social marketing yöntemiyle partnerlik sağlayacak yenilikçi bir şirketten bahsedeceğiz.
C S Teknoloji, her bireyin refah seviyesi yüksek bir hayatı hak ettiğine inanıyor. Bu inanç doğrultusunda yapay zeka ve blockchain tabanlı yazılım ürünleri üreterek insanların finansal gelişimine katkıda bulunmayı hedefliyor. yirmi yılı aşkın yazılım sektörü deneyimini on yılı aşkın kripto para deneyimiyle birleştirerek yola çıkan C S Teknoloji, iki yıla yaklaşan başarılı geçmişinde partnerlerine ciddi kazançlar sunmuştur. Dünyanın en büyük beş kripto para borsasından biri olan KuCoin'in resmi partneri olan şirketin ürünleri Apple ve Google tarafından onaylanarak Apple Store ve Google Play'de listelenmektedir. C S Teknoloji aynı zamanda Türkiye Uzaktan Eğitim Konfederasyonu'nun resmi kripto para eğitici partneridir. Bu kısa zamanda tüm bu güvenceleri elde eden C S Teknoloji, Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen teknoloji şirketi olma yolunda hedeflerine adım adım ilerlemektedir. C S Teknoloji üç temel dijital ürünle kullanıcılarına fayda üretmektedir. Bunlardan ilki olan Csapp, kripto para yatırımcılarının ihtiyaç duyduğu birçok aracı bir araya getiren yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojileriyle hazırlanmış bir mobil uygulamadır. İkinci ürünü C S Trade, kripto para yatırımcıları için hazırlanmış Csapp sinyalleriyle uyumlu full otomatik trade robotudur. Üçüncü ürün ise C S Lending, risksiz ve güvenilir bir şekilde kazanç elde etmek isteyenler için geliştirilmiş sabit gelir üreten yeni nesil bir borç verme sistemidir. Şimdi bu ürünleri biraz daha yakından inceleyelim. C S App, yapay zeka ve makine öğrenmesine dayalı modüllerle piyasa analizi sunan, aynı zamanda C S Teknoloji şirket bünyesinde yer alan profesyonel traderların da alım satım fırsatları sunduğu bir platformdur. Bu haliyle iki bin yirmi yılında aylık bazda kullanıcılara oldukça kazançlı bir performans grafiği sunmuştur. Sizler de bu kazançlı trade sinyalleriyle sermayenizi kendi cüzdanınızda tutarak gelir elde edebilir ve bu kazançlara ulaşabilirsiniz. C S Teknoloji'nin bir diğer ürünü olan C S Trade, sizlere kripto para ticaretiniz için benzersiz bir otomatik robot sunmaktadır. Esnek yapay zeka modülleri sayesinde ihtiyaç duyduğunuz temel ayarları yaptıktan sonra trade işlemlerini robota bırakabilirsiniz. İster spot piyasalarda, isterseniz de kaldıraçlı işlemler piyasasında robotunuzu sadece A P I entegrasyonuyla çalıştırabilirsiniz. C S Lending yeni nesil borç verme sistemi sayesinde sizlere güvenilir pasif kazanç imkanı sunar. on sekiz ay boyunca aylık yüzde on geri ödeme tutarıyla günlük olarak hesabınıza yansır. C S Teknoloji benzersiz dijital ürünlerini yeni nesil bir pazarlama yöntemi olan social marketing yöntemiyle sizlerle buluşturuyor.
Social marketing, büyük borsaların ve şirketlerin kullandığı affiliate marketing referans sisteminin yeni nesil kazanç modülleriyle çok katmanlı paylaşıldığı bir marketing yöntemidir. Bu sayede sıfır risk ve minimum yatırımla kendi işinizi kurabilirsiniz. İnternetinizin ve telefonunuzun olduğu her yerde yedi yirmi dört büyütebileceğiniz ve gelir elde edebileceğiniz bir işe sahip olursunuz. Ayrıca gelirinizi performansınız belirlediği için hedeflediğiniz yüksek gelir seviyelerine ulaşabilirsiniz.